I think the rib crashed in.
Yeah, the rib crashed
Libya sahil güvenliğine ait sürat botu Akdeniz'de yaklaşık 50 göçmeni taşıyan bota kasten çarptı.
Water, people in the water, in position, 3 3 degrees.
Libya'ya ait bir sahil güvenlik botu Akdeniz'de Libya kıyısı açıklarında yaklaşık 50 göçmeni taşıyan bota süratle yaklaşarak çarptı. Çarpmanın ardından batan bottaki yaklaşık 50 göçmen denize düşerken göçmenler yakınlardaki sahil güvenlik gemisine yüzmek zorunda kaldı.
I think the rib crashed in.
Yeah, the rib crashed into
Mayday, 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 we
Olayın ardından herhangi bir can kaybının rapor edilmediği açıklandı. Libya'da öldürülen devrik lider Muammer Kaddafi rejiminden bu yana ülkedeki güvensizlik ve kaos nedeniyle çoğunluğu Afrikalı olan göçmenler Libya üzerinden Avrupa kıyılarına ulaşmaya çalışırken Libya son yıllarda Avrupa'da daha iyi bir yaşam arayışındaki göçmenlerin baskın geçiş noktası haline geldi.
This case.
I think the rib crashed in.
Yeah, the rib crashed into
Mayday, mayday, mayday.